Ne oldu beyim, konuştun bunlar?
Kara Orman'da kulelerin yapımına başlanacak. Sonra da o kuleleri Şelemzar yakınlarına götüreceğiz.
Beyim, ben kopuz yaptığımdan ötürü ağaç işlerinden anlarım bilirsin. Nerede hangi ağaç bulunur, hangisi kule yapımı için münasiptir anlarım. Buyruk veresin, ben de gideyim. Batıniler bugün askerlerimizi yakarak şehit ettiler gözlerimizin önünde. İçimde intikam ateşi yanar. Şehitlere borcumuz vardır. Batınileri tarumar edecek kulelerin yapımında canla başla çalışmak isterim.
Ayaz'ın gelmesi iyi olur Sencer Bey.
Pusatlar, kuleler, bunların hepsi birer vasıtadır. Senin gibi yiğitlerin yüreğindeki ateş sayesinde yeneceğiz onları. Var yürü yiğidim, vazife senindir. Allah utandırmaz.
Sencer. Hacı Hazretleri gözünü açtı, kendine geldi.
Çok şükür.
Üstad Hayyam da başında.
Hace.
Şükürler olsun. Çok şükür iyisin hacı. Turanşah'ın sana yaptığını duyunca başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Neyse ki canına zeval gelmedi.
Bugüne dek sırtımızda nice ihanet hançerleri eskittik oğul. Nice kalleş yaraları iyi ettik. Hepsinin bedelini de intikam ile ödettik. Bunu da ödetir, sırtlanlara kurdun töresini iyice belletiriz evelallah.
Eyvallah.
Şelemzar'da olanları işittim Üstad Hayyam'dan.
Sultanımız yeni bir hamle tertip etti. Yarın Şelemzar'ı söküp alacağız inşallah.
İnşallah. Sultan Melikşah'ın yüreği şimdi kim bilir nasıl kıskaçtadır. Ruhu nasıl bulanmıştır. Yıllarca her kötü gününde yanında ben var idim. Keşke şimdi de ben olsaydım. Kim onun derdini, tasasını paylaşacak? Kim onu anlayıp da teselli verebilecek? Onun bu hali bana sırtımdaki yaradan daha çok elem verir.
Tasa etmeyesin hacı. Sen burada yaralı yatarken sultanımız başucundaydı.
Başucumda mı? Sultanımızın başına gelen bu musibetlerin tek suçlusu ben idim. Lakin o evvela benim canımı kurtardı. Şimdi de ziyaretime gelmiş. Eyvallah.
Kabahat yükünü bir başına sırtlanmayasın Hace. Nasıl ki sırda kaderimiz seninle bir idi, mesuliyetinde de birdir. Belli ki sultanımız bundan sonra bizi dostu olarak bilmeyecektir. Lakin merhametini de esirgemeyecektir.
Babamdan yana hepimizin yarası vardır hacı. Ama vakitler derdin şifasıdır. Şimdi babamı tasa etmez. Hem senin iyi olduğunu duyunca yüreğindeki gam keder dağılacaktır.
Eyvallah.